Evet arkadaşlar merhaba. Evka üç parkur alanındayız. Ee, şimdi bir numaralı parkur alanımızı çekeceğiz. Ee, ilk olarak lastik kontrolüyle başlıyoruz komisyon geldiğinde. Kaput, bagaj, ön konsolu yapıyoruz. Ee, komisyon soruyor size. Şimdi aracımızı çalıştıracağız. Şimdi ayağımız debriyaj frende. Aracımızı boşa aldık. Boşta aracımız. Ayağımız debriyaj frende. Aracımızı çalıştırdık. Motor sesini duyduk ya da devir göstergesi bire gelecek. Evet, şimdi birinci vitesimizi aldık. El frenimizi indirdik. Sol sinyalimizi verdik. Ayna kontrolümüzü yapıyoruz. Evet, ayna kontrol, freni çektik ayağımızdan. Yarım debriyaj, gazı vererek kalkışımızı yapıyoruz. Şimdi şeritleri takip ederek devam ediyoruz. Gazı verdikten sonra çıkış yapınca direksiyon düzeltince hemen ikiye alabilir. Çünkü yokuş aşağı gidiyoruz. Şu an ikinci vitesteyiz. Yolun e, ortasını takip ederek uzak mesafeye bakarak gidiyoruz. Şimdi parkur alanında gidiş hızımız otuz kilometre. Milli Eğitim'in belirledi ama yüzde on payımız var. Yani şöyle otuz beşe kadar çıkabiliyoruz. otuz otuz beş arası hızda gidiyoruz. Şimdi e, sol e, tarafımıza omuz bakış yapıyoruz. Kontrolsüz kavşaktayız. E, eğer kavşak içinde araç varsa yol veriyoruz. Omuz bakışımızı yaptık, geçişimizi yapıyoruz. Öndeki araçla takip mesafemiz ortalama bir buçuk iki araç boyu kadar olacak. Araçların arkasına kesinlikle yanaşmıyoruz. Şimdi e, ışıklı kavşağa geldiğimizde meze evi var sağ tarafta. Meze evini geçince ayağımızı gazdan çekiyoruz. Şurada sol tarafta bir yol ver levhası var. Oraya gelmeden debriyajımıza basıyoruz. Ayağımız frende. Sol tarafı takip bakıyoruz. Yol ver levhasına sol tarafta araç varsa bekliyoruz. Yoksa devam edebiliriz. Şimdi ışığımızı kontrol ediyoruz. Evet, ışığımız yeşil yanıyor. Kırmızı olduğu zaman debriyaj frende duruyoruz. Her sarı ve kırmızıda mutlaka duruyoruz. Şimdi sol şeritten devam ediyoruz. Burada sinyal yok. Eğer ışıklarda sağ tarafta kalırsak e, şeridimiz değişimi yaptığımız için sol sinyal veriyoruz. Ama şu an şeridimizde gittiğimiz için herhangi bir sinyal vermedik ışıklarda. Şimdi kasimiz var. Evet, kasisimizden ayağımızı gazımızı gazdan çektik. Hafifçe frene dokunuyoruz. Aracı yirmi kilometreye düşürüyoruz. Kasiste fren olmayacak ayağınızda. Ön tekerlek geçince gazımızı veriyoruz. Bu gidiş yolunda yokuş aşağıda iki tane kasis var. Ee, diğer dönüş yolunda da iki kasisimiz var.
Takip mesafemizi koruyoruz. Fren ışıklarımız kırmızı yanar araçlarda. Eğer fren ışığını gördüğümüz an, evet, şimdi tekrar kasisten geçiyoruz. Aynı şekilde yirmi kilometre ile ön teker geçince gazımızı verebiliriz. Şimdi sağ tarafta mavi bir okul var. Okulu gördüğümüz zaman sol sinyalimizi veriyoruz. Yani o bir referansınız oluyor sinyal. Şimdi ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyajımıza basıyoruz. Ayağımız frende. Aracımızı bire aldık. Burada mutlaka durdu duracak gibi dönüş yapıyoruz. Karşıdan araç geliyorsa da eğer bekliyoruz. Ayağımız debriyaj frende. Şimdi freni aldık. Tam sol yaptık direksiyonumuzu. Şimdi ayağımız yarım debriyajda, gaz vermiyoruz burada. Aracımızı bir iki topluyoruz, evet. Tekrar kasisimiz var. Hafif gazla geçebiliriz. Zaten araç on kilometrede şu an. Gazımızı verdik. Şeridimizi takip ediyoruz. Mutlaka şeritte kalıyoruz. Şimdi tekrar kasisimiz geliyor. Zaten kasislerden önce levhaları var. Mutlaka levhaları bakıyoruz. Şimdi yokuş yukarı olduğumuz için burada e, çok hızlı değilsen frene gerek yok. Sadece gazı iki araç boyu kaldı mı gazı çekmemiz yeter geliyor. Araç zaten yirmi kilometreye düşüyor. Çok da yavaşlarsa gazla da geçebilirsiniz. Şimdi tekrar ışıklarımız var. Burada hemen e, gazı çekmiyoruz çünkü yokuş çıktığımız için. Biraz ışığa yaklaşınca gazımızı çektik. Evet. Mutlaka şeridimizde kalıyoruz. Tamam, şu an araç olduğu için şeridimizde kalamadık. Sağ tarafta kaldık ama sınavda mutlaka kalabiliyorsak sol taraftaki ışıkta kalıyoruz. Şimdi debriyajımıza, frenimize bastık. Aracımızı bir aldık. Her durduğumuzda mutlaka vites ve sinyali kontrol ediyoruz. Şimdi şeridimizde kalamadığımız için sol sinyalle geçiş yapacağız, şerit değişimi. Şimdi ayağımız burada yarım debriyaj bekletiyor çünkü yokuş yukarı. Yarım debriyaj, fren çektik, gazımızı veriyoruz. Şimdi sol sinyalimizi vereceğiz, şerit değiştiriyoruz. Aynamızı kontrol edip geçişimizi yapıyoruz. Ama e, sınavda kalabiliyorsanız mutlaka sol tarafta kalın şeridinizde.
Şimdi yine kontrolsüz kavşak, ışık yok. Mutlaka omuz bakışımızı yapıp gazdan çektik ayağımızı. Kontrolümüzü yaptık. Sağ tarafa omuz bakışı devam ediyoruz. Sınavda yani parkur alanında bir ve ikinci vitesi kullanıyoruz ama üçüncü vitesi kullanmak yasak değil. Ama bu yolların hepsi otuz kilometre hızı olduğu için otuz otuz beş arası bir ve ikinci vitesi kullanıyoruz. Şimdi sola geniş dönüş yapıyoruz. Her zaman sola geniş dönüş sağda. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Şu yerde bir çatlağımız var. Sola o şekilde e, benim tarafım yani sağ taraf çatlağın altında kalacak şekilde dönüşümüzü yaptık. Sağı solu mutlaka kontrol ediyoruz ve sağ şeritte konumlanıyoruz. Evet. Burası da geliş gidiş yol, mutlaka sağ şeritte kalıyoruz burada. Evet, şu sol tarafta Makro Center var. Onun önünden geçiyoruz şu an. Şimdi sağda büyüteçli aynamız var. Onu kontrol ediyoruz. Sağdan araç gelmiyorsa burada mutlaka gazla çıkıyorsunuz çünkü yokuş burası. Eğer araç varsa direkt biri atıyorsunuz. Şimdi yokuş aşağı ineceğimiz için gazı çektik ayağımızdan. Yokuşa indiğimiz an hemen frende oluyor ayağımız. Sadece frenle iniş yapıyoruz. Sağdaki araçlara yanaşmıyoruz. Şerit ihlali yapabiliriz burada. Araçlara yanaşmadan devam ediyoruz sağ şeritten. Frende ayağımız her zaman.
Şimdi burada şerit, e, gidiş yönü iki şerit, geliş yönü tek şerit. Şu an tek olarak gibi görünüyor ama biraz sonra iki şerit olduğunu göreceksiniz. Şimdi bak, bakın sol şeritten devam ediyoruz. Şu, buraya geldiğimiz zaman sağda park eden araçları görünce hemen sağ sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Kontrol ettikten sonra sağ şeride geçiş yapıyoruz. Bu ışıkta mutlaka sağ şeritte durmamız gerekiyor. Şeride geçtiğimiz zaman sinyalimizi kapatıyoruz. Şimdi tekrar ışıklarda durunca, evet, ayağımız frende. Frende. Sonra hemen debriyajımıza basıyoruz. Ayağımız frendeyken debriyaja bastık. Bir aldık aracımızı ve bekleme yapıyoruz. Tekrar sağ sinyalimizi veriyoruz. Her durduğumuzda vitese sinyale bakıyoruz. Şimdi bu ışıkta neden sağda duruyoruz? Çünkü dönüşümüzü sağ sağ yapacağız. Solda durursak eğer geçiş yapamıyoruz. Yani burada kural mutlaka sağda durmamız gerekiyor. Önümüzde altı yedi araç bile olsa, solumuz boş olsa bile mutlaka sağ şeritte durmamız gerekiyor. Her zaman gözümüz ışıkta bekliyoruz. Önümüzde herhangi iki üç araç varsa, eğer biz dördüncü araç ya da üçüncü araçsak ışığa bakıp geçiyoruz. Sarı ve kırmızı duruş, durmamız, dur, durma sağlıyoruz. Yine öndekiyle takip mesafemizi koruyoruz. Çok yanaşmıyoruz araca. Sağ dar dönüş yapıyoruz. Şerit ihlali yapmadan geldik. Tekrar sağ sinyalimizi veriyoruz. Şurada yaya ışığı var ve yanıp sönen bir kontrollü ışık var. Eğer yaya varsa duruş yapıyoruz. Şimdi sağ şeride geçiyoruz buradan. Yokuş kalkış yapacağız. Yani yukarıda da yapabiliyoruz, aşağıda da, ama şu an videomuzda biz aşağıdaki yerde yokuş kalkış yapacağız. Şimdi dönüşte sinyalimiz kapanacak. Tekrar sinyalimizi açtık. Şu kırmızı levhanın orada bir yokuş kalkış yapacağız. Evet, burada durabiliriz. Şimdi debriyaja bastık, frenle durduk. Burada neye bakıyorlar? Burası bir etap. Sağ sinyalle duruyoruz. Mutlaka önceden sağ sinyalimiz açık olması gerekiyor. Kalkış yapacağımız zaman sol sinyalimizi veriyoruz. Burada bir de e, aracı e, kaydırmamamız gerekiyor ve stop etmemiz gerekiyor. Yani kavrama noktasına getireceğiz. Şimdi ayağımız yarım debriyajda titretiyoruz aracımızı. Frenden çekiyoruz, hafif gazımızı veriyoruz, devam ediyoruz. Evet. Şimdi sol şeritten devam ediyoruz. Aynamızı kontrol ettik, sol tarafa geçiş yapıyoruz.
Evet. Şimdi bu gördüğümüz e, parkur alanında üç tane L park var. E, şu an parkları yapmayacağız. Sadece göstereyim. Burada birinci L park. Şu an devam ediyoruz. Evet. Yokuş kalkışı bazen bu sağda da yaptırabiliyorlar. Ya da aşağıda kırmızı levhanın orada. Ee, diğer e, yukarıdaki şu an gördüğünüz, biraz sonra dubaların oraya geleceğiz. Bu dubaların burası ikinci L park. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Sola geçiş yapıyoruz. Her sınavda L park farklı olabiliyor. Şimdi geldik. Evet. Şimdi sağda paralel parklarımız var. Evet, devam ediyoruz. Paralel park, parkların hepsine zaten sağ sinyalle giriyoruz. Ne tarafa doğru çıkış yapacaksak o tarafa doğru çıkış yapıyoruz. Şimdi parklara girmeyeceğiz. Şimdi bu sağ tarafta da kalan üçüncü L park. Evet, devam ediyoruz. Şimdi tekrar sol sinyalimizi veriyoruz. Evet. Dönüşümüzü yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi yüz seksen derece U dönüşüne, dar alanda U dönüşüne gideceğiz. Burada tekrar sağ sinyal veriyoruz. Evet. Sağ burada da dar döneceğiz. Dönerken mutlaka sol tarafı omuz bakışıyla kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bakın dönüşümüzü yapıyoruz. Şu an sol tarafa bakıyoruz. Araç gelmiyorsa devam ediyoruz. Şimdi burada iki tane U dönüşü var. Evet. Sağ sinyal zaten parkların hepsinde U dönüşümüz burası. U dönüşünü gerçekleştirdikten sonra tekrar geri dönüş yapıyoruz. Sağ sinyalle giriş yapıyoruz. Evet, U dönüşümüzü yapacağız. Evet, şimdi U dönüşümüzü yaptıktan sonra devam ediyoruz. Parkurda üç tane L park şöyle. Her sınavda L park değişiyor. O sınav hangi L park çıktıysa hocalarınız size söylüyor zaten, o L parka giriş yapıyoruz. Şimdi sağ şeritten devam ediyoruz. Evet, şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyajımıza basıyoruz. Ayağımız frende. Burada mutlaka her dönüşte yavaşlıyoruz. Yani sol tarafımıza omuz bakışımızı yaptık. Kontrolümüzü de yaptık. Burada iki şerit yol, mutlaka sol şeritte kalıyoruz. Evet.
Yine yokuş aşağı olduğun için, olduğumuz için ayağımız frende. Evet. Burada debriyaj fren de inebilirsiniz. Evet, yine ışığımızı kontrol ediyoruz. Debriyaj frenle duruşumuzu yapıyoruz. Evet. Şimdi sola dönüş yapacağımız için sol sinyalimizi veriyoruz. Yine aynı yoldan geri döneceğiz. Şimdi adadan tekrar sola geri dönüş yapacağız. Aynı yolu karşılığından e, bitişimize geleceğiz. Şimdi burada mutlaka yavaş dönüş yapıyoruz. Çünkü sol şeritte kalmamız gerekiyor. Hem iki tane ışık var. Mutlaka ışıkları her geçtiğimizde bakıyoruz. Yeşilse geçiş yapıyoruz. Şimdi tekrar sol sinyalimizi açıyoruz. İz yuva yazan tabeladan dönüyoruz sola. Evet, burada da bir oklu ışık var. Şu an yeşil yanıyor, geçiş yapabiliriz. Evet, sarı yandı, durduk. Evet. Debriyaj frenle durduk. Şimdi ayağımızı mutlaka yarım debriyajda bekleyeceğiz. Yarım debriyajda. Çünkü yokuş burası. E, araçlar da olabiliyor. Telaşlanmamız için yarım debriyajda bekleyebiliyorsanız yarım debriyajda bekleyin. Sonra frenden çekip gazımıza dokunup devam edeceğiz. Evet, yandı ışığımız. Gazla. Şimdi burada yokuş olduğu için mutlaka çok gaz verip böyle ikiye atlatacağız. Evet, ikide devam ediyoruz. Her zaman şeritte kalıyoruz. Şerit ihlali yapmıyoruz. Burada biraz gazımıza yüklenmemiz gerekiyor. Biraz gaz verelim. Uzak mesafe yolumuza hep bakıyoruz. <clears throat> Tekrar biraz önce indiğimiz yokuş aşağı yoldan tekrar geri dönüş yapıyoruz. Parkları yaptıktan sonra.
Şimdi önümüzü görmediğimiz yollarda mutlaka yokuşu çıktıktan sonra gazı çekiyoruz ayağımızla. Çünkü önümüzü görmüyoruz. Şu an yokuş aşağıda, ayağımız hafifçe frende. Eğer herhangi bir risk görürseniz debriyaj frende inebilirsiniz burada. Fren ayağımız. Yine sağ tarafta Makro Center kaldı. Aynı geldiğimiz yol. Şimdi tekrar sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağ dönüş yapıyoruz. Eğer önümüz doluysa aracı e, birle dönüş yapabiliriz. Eğer boşsa ikiyle de yapabilirsiniz. Sağ ama mutlaka dar dönüş yapıyoruz. Geniş istemiyoruz. Şeridimizden gidiyoruz. Evet. Sağ dar dönüşümüzü yapıyoruz. Tekrar sol şeritte konumlanıp devam ediyoruz. Takip mesafemizi koruyoruz mutlaka. Başlangıç noktası da tekrar geleceğiz. Şimdi şuradaki sağla, sağdaki dönüşleri bitirdikten sonra sinyal veriyoruz. Evet. Şimdi sağ sinyalimizi vereceğiz. Evet, aynamızı kontrol ediyoruz mutlaka. Yavaşça sağa geçiş yapıyoruz. Başladığımız noktada sınavımızı bitiriyoruz. Evet, ayağımız debriyajda. Evet, frendeyiz. Evet. Birinci parkur alanını yaptık. Herkese sınavda başarılar diliyoruz.